Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşalım. Geçelim videomuza. Son günlerde magazin gündeminden düşmeyen Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Maldiv kaçamağı hala en çok konuşulanlar arasında yerini alıyor. Geçtiğimiz günlerde de el ele görüntülenen ünlü çiftten yeni bir hamle daha geldi. Artık inkar yok, itiraf var. Hande Erçel yaklaşık bir aydır birlikte olduğu Kerem Bürsin hakkında ilk kez konuştu. İşte Hande Erçel'in aşk itirafı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Bay bay.